Herkese Gezitagram kanalından merhaba. Bugün biz İngiltere'deki market fiyatlarını, Nesibe de Türkiye'deki market fiyatlarını çekecek. Aynı ürünlerden eşit miktarlarda almaya çalışacağız. Bunu yaparken de tek bir kuralımız var. Marketin en ucuz ürününü almak. Nesibe'nin yani sevgili Maceraname kanalında takip etmek isterseniz linkini aşağı bırakıyorum. Market fiyatlarını incelerken tabii ki İngiltere'deki asgari ücret fiyatını da bilmemiz gerekiyor. İngiltere'de ücret saatlik olarak belirleniyor. 2022 yılı itibariyle saatlik asgari ücret fiyatı 9.50 peni. Bu da haftada 45 saat çalışan bir işçinin aylık yaklaşık 1700 pound kazandığı anlamına geliyor. Gelin hep beraber alışverişe başlayalım.
340 gram bal 1,45 peni.
Yine çok şaşırdığım şeylerden biri bu ülkede fındık, ceviz gibi kuru yemişler fiyatları çok çok uygun. Mesela şöyle 200 gramlık bir bademin fiyatı 1 pound 55 peni ve bugünlerde ülkemizde tartışma konusu olan Brezilya fındığı yine 200 gramlık bir paket 1 pound 85 peni. Yarım kiloluk yoğurt 45 peni.
Sek yoğurt şu an 8 lira 40 kuruşa düşüyor.
Maalesef İngiltere'de bu tarz büyük marketlerde bizim alışkın olduğumuz zeytini bulmakta zorluk çekiyoruz. O yüzden şimdi burada Yunan zeytini olarak geçen, Greek zeytini olarak geçen zeytinlerden gösterebilirim. 165 gramı yaklaşık 50 peni. Biz onun yerine Türk marketlerden bizim bildiğimiz Marmara Birlik zeytin alıyoruz. O da 400 gramı 3 pound. Krem peynirimizi aldık. 200 gramlık paket 65 peni.
Krem peynir alıyorum arkadaşlar şimdi. Bunun da fiyatı düşmüş. 13 lira 25 kuruşa. Onu da yoğurttan sonra ekliyorum.
Tereyağı aldık. Tuzsuz olanı tercih ettik. Fiyatı 1.48.
Ne oldu?
Yuh. Bu fiyatlar ne?
Tereyağı, evet, tereyağı fiyatları biraz şaşırttı.
Nesibe kilosu 150 lira.
Şu an 400 gramı
Kilosu 150 liraya geliyor tereyağı.
225 gram 35 lira 90 kuruşa geliyor.
İngiltere'de fiyatına çok şaşırdığım ürünlerden biri de badem sütü. 1 litrelik badem sütü 79 peni. Süt yarım yağ tercih ediyoruz. Bu 2 litrelik bir şişe, 2 litresi 1 pound 19 peni.
Bir de günlük bir süt alıyorum arkadaşlar. 2 litre. 29 lira 95 kuruş.
Paketteki uzun ömürlü sütlerin fiyatı normal günlük sütlerin fiyatından daha ucuz. 1 litresi 50 peni.
Sütlerde en uygununu böyle bulabildim. 1 litresi 7 lira 25 kuruş.
145 gramlık şöyle ton balıkları 75 peni.
İngiltere'de hazır yemek çok tüketiliyor. Burada da hazır pizzalar yine çok uygun. Şu büyüklükte, yani 330 gramlık bir pizzanın fiyatı 1 pound 9 peni.
Süper Fresh pizza 40 liraya geliyor.
40 liraya. 40-50 liraya geliyor.
İçerisinde 780 gram 4 tane var içerisinde. Sanırım. Şöyle. Bayağı pizza reyonu varmış ya. Değil mi?
Tabii canım.
Tavuk kanat aldık. Bu 1 kilogramlık bir paket ve kilosu 1 pound 49 peni.
Bu yaz bu 60-70 olur muhtemelen. Bir paket.
Evet, çünkü şu an 39 lira 1 kilo kanat bu.
Yağ oranı %10 olan dana kıyma yarım kilosu 2 pound 55 peni. %100 dana kuşbaşı 400 gramı hemen kontrol ediyorum 3 pound.
Dana kıyma şu anda 400 gramı 34,50. Şu kuşbaşı olan 72,25'e geliyor.
Gram.
450 gram bu da.
Somon kilosu 12 pound ve bu paket 240 gramlık bir paket 2.89 peni. Şimdi levrek aldık. Bu paket 240 gramlık bir paket yaklaşık 2.89, kilosu da 16 pound.
Bu kilosu 90 liraya geliyor. Ama şu an 400 gramı şu an indirimdeymiş sanırım, 36 lira dedi. Levrek filotonun.
İlginç bir şekilde burada karidesin kilogram fiyatı çok ucuz. Şu şekilde büyük boy karidesler 150 gramı 1.79, yani levrekten çok daha ucuz.
Şu kadarlık bir karides 400 gramlık 50 liraya geliyor.
50 lira.
1 litre sıvı yağ unuttum. <laughs> Kaç pound'tu?
1.09.
750 mililitre zeytinyağı 2 pound.
Şu an en uygununu bulmaya çalışıyorum.
En uygun Migros'un.
Migros'un mesela şu an 2 litresi 49 lira 90 kuruş.
50 lira.
Zeytinyağını merak ediyorum.
Nesibe litresi 75 lira. Bu ülkede üretiliyor bu ya.
Şöyle orkidenin süzme yağı 50 liraya düşmüş 1 litresi.
Yarım kiloluk bir makarna 45 peni.
Şu erişte yeriz biz de. Tel erişte 3.90. <laughs> Makarnalar bu şekilde.
Bu şekilde 1 kiloluk paketlerdeki pirinçlerden beyaz olanı 95 peni, kahverengi olanı 99 peni. Bakalım Türkiye'de ne kadar?
Kendi markası var bu market. O da 14 lira 50 kuruşa denk geliyor.
750 gram tuz bu şekilde kutulanmış 27 peni.
Migros markalı bir tuz 1 lira 15 kuruşmuş ama tabii onlar burada olmadığı için kafamız karıştı. Olsaydı ben onu alırdım 1 lira 15 kuruş. Şöyle bir şekeri 7.70'e buldum.
En ucuz ama.
Size Ayşegül, sendeki durumları çok merak ediyorum. Bize bildirir misin?
Bu yıl tüm dünyada olduğu gibi İngiltere'de de pandeminin negatif etkileri görüldü ve son 5 yılın en yüksek enflasyon oranı görüldü. Bu oranda %5'ti. Bu da tabii ki maalesef market fiyatlarına artış olarak yansıdı.
1 kilo şeker 65 peni. 1,5 kilo un 45 peni.
Ayşegül sanırım 1,5 kiloluk un almış ama tabii burada öyle yok. 1 kilo ve 2 kiloluklar var unlarda. 1 kilosu 9 lira 50 kuruşa geliyor.
Altılı medium boy yumurtalar 85 peni.
13 lira 30 kuruş şu an altılısı.
Maalesef İngiltere'de bizim kullandığımız gibi salçalardan yok. Onları da yine Türk marketlerinden temin ediyoruz. Ancak çok zor durumda kaldığımızda, buradan almak zorunda kaldığımızda da 500 gramı 35 peniye bu şekilde domates soslarından kullanabilirsiniz.
İsterseniz biber salçası 8 lira 90 kuruşa da var.
Coca-Cola'da zero olan daha uygun olduğu için bunu seçiyoruz. Şu an 2.25 litresi 2 pound. Bakalım Nesibe bize kaç diyecek?
2,5 litre kola bile 10 lira olmuş ya.
5 kuruşa denk geliyor. Evet, şu da 10 lira. Haydi bakalım. 10 lira.
100 gram Nescafe 2 pound 65 peni.
Bakalım Türkiye'de bu ne kadar?
Evet, Nescafe şu an indirimlisi.
90 mı?
İndirimlisi bu. Ya gözünü seveyim Türk kahvesi. Gel. 13.90 olmuş. Ama yine de gözünü seveyim yani. 70 lira vermektense ben Türk kahvesi içerim arkadaşım.
Şimdi patates alıyoruz. 1 kilo patates 69 peni.
Kilosu 4 lira 75 kuruşa denk geliyormuş arkadaşlar.
1 kilo soğan 35 peni.
Soğan da bugün indirimdeymiş. 1 lira 75 kuruş.
Burada farklı farklı çeşitlerde domatesler var. Biz en uygun olanını alıyoruz. Yarım kiloluk paketlerde 69 peni.
Domatesin de kilosu 10 liraya denk geliyor. Böyle bir domatesin.
Hazır 400 gram paketlenmiş mantar alıyoruz. 79 peni.
Şöyle 400 gramlık bir mantar alırsanız da 14 lira 90 kuruşa geliyor.
İngiltere'de salatalar bu şekilde satılıyor. Bir tanesinin fiyatı 95 peni. İki tanesi ortalama 1 kilo denk geliyor. Biz iki tane alıyoruz bu yüzden. O da toplam 1.90 peni.
15 lira.
Salatalık 17.95.
Kaç burada? <laughs> Oho, bak nasıl tahmin ettim.
Kilosu 17.95 arkadaşlar.
1,5 kilo paketlenmiş muz alıyoruz 79 peni.
Şöyle bir muz almak isterseniz de kilosu 9 lira 90 kuruşa geliyor arkadaşlar.
İngiltere'de en uygun gıda kalemlerinden biri de havuç. Bunun böyle neredeyse yarım kilosu, hatta paketlenmiş yarım kilosu 29 peni.
Havucun kilosu da 8 lira 95 kuruş arkadaşlar. Bu 1 kilo 300 grama denk geliyor.
İki çeşit avokado var. Bir tanesi çok büyük ama biz bunları tercih etmiyoruz. Küçük olanları dörtlü pakettekileri alıyoruz. Bunun fiyatı 1 pound 5 peni.
Taneyle satılıyor böyle. Şu an burada markette 9 lira 95 kuruşa.
Bir tane ananas alıyoruz 75 peni.
Ananas almak isterseniz de böyle tanesi ne kadar Deniz?
25 lira.
Farklı şekilde sıvı sabunlar var. Ben en uygununu tercih ediyorum. 500 mililitresi 72 peni.
Ve ülkede bir başka olay olan, fiyat konusunda olay olan tuvalet kağıtlarına geldik. Hemen bakıyorum. Şöyle bir 16'lı 29 lira 90 kuruş.
Ama en ucuzu.
9'lu tuvalet kağıtları 2 pound 9 peni.
100 miligramlık Colgate diş macunu 90 peni.
Şimdi Nesibe'ye gidelim bakalım.
Bakın yine düşmüş. 25 liraya düşmüş. Aynısı değil ama şöyle 25 liralık bir diş macunu da var. Aynı markanın. Mesela.
Düşünsene bak Pantene. Bu 35 TL. Şimdi muhtemelen bunu Ayşegül 1-2 pound alacak İngiltere'de.
Ay, merak ediyorum Ayşegül'de. Bakalım şampuanlarda ne yaptı.
Bu şekilde en ucuz olan marketin yerel markası olan bir şampuandı. 500 mililitresi 1 pound 9 peni. Ancak daha bilindik marka bir şampuan almak istiyorsanız mesela Deniz'in gösterdiği gibi Pantene şampuan almak istiyorsanız 2,5 pound. Yani Deniz tahmininde çok yaklaştı. Şimdi alışverişimiz bitti. Kasaya doğru ilerliyoruz. Bakalım hepsi kaç pound tutacak. Market alışverişimiz bitti. Kaç para tuttuğunu şuraya yazacağım. Nesibe'de de kaç para çıktığını çok merak ediyorum. Bir de şunu eklemek isterim ki Londra kira anlamında dünyanın en pahalı şehirlerinden bir tanesi. O yüzden kiraların da çok yüksek olduğu unutulmamalı. Ancak İngiltere'nin diğer şehirlerinde çok daha uygun fiyatlarla oturabilirsiniz. Türkiye'deki fiyatları bizimle paylaştığı için sevgili Nesibe'ye de çok teşekkür ediyorum. Onun kanalını da aşağı bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazıp görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum.